Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz tekrar hoş geldiniz. Muhtemelen bu bugün ikinci yayını olacak. İlk yayınımız aklımdaki kişi beni nasıl buluyor ve nasıl görüyor üzerineydi. Bu yayınımızsa aklındaki kişiye seninle ilgili sorular sordum. Yani bu videoyu artık beni takip edenler zaten biliyor. Spesifik, tamamen akışta, spontan bir şekilde niyet ettiğiniz kişilere, aklınızdaki kişilere bir takım sorular yönlendirdiğimiz bir açılım oluyor. Tamamen akışta gerçekleşen bir açılım. Çıkan kartlara göre soruya soruyu şeklinde ilerleyen bir açılım. Her zamanki gibi sizler için faydalı ve aydınlatıcı bir video olmasını diliyorum arkadaşlar. Bu esnada karşı tarafın size karşı güncel düşünce ve duygularını da öğrenmiş olacaksınızdır. Zaten güncel bir açılım olacaktır sizler için. Şimdiden hepinize de iyi seyirler dilerim. Şimdi şöyle bir başlayalım. Öncelikle niyet ettiğiniz kişilerin şu anda nasıl olduklarını, kendilerini nasıl hissettirdiklerini sorarak bir başlayalım. Kılıç sekizlisi enerjisiyle başladık arkadaşlar. Yani bu biraz biliyorsunuz ki kendi kendimizi manipüle ettiğimiz, biraz kendimizi çaresiz hissettiğimiz, zihin sınırlandırmaları içerisinde kaldığımız bir enerjiden bahsediyor. Yani biraz eli kolu bağlı hissetmek. Ama kılıç sekizlisi enerjisinde biliyoruz ki bu bizim biraz kendi kendimize yaratmış olduğumuz bir durum. Kendisini nasıl hissettiğimizi sorduğumuz için başka kart seçmeyeceğim bu noktada. Çünkü şu anda biraz kendisini çaresiz de hissediyor olabilir aklınızdaki kişiler. Direkt enerji zaten kendini verdi burada. Sebebini soralım peki. Yani şu an hayatındaki bir takım koşullardan dolayı mı yoksa psikolojik olarak mı? Kendisini neden kılıç sekizlisi modunda hissettiğini soralım. Değnek prensi ve büyücü. Yani çünkü şu anda potansiyel ve yeteneklerimi hayata geçiremiyorum diyor. Burada da çok net bir durum var. Yani isteklerimi gerçekleştiremiyorum enerjisi var burada. Özellikle de bir motivasyon konusunda değnek prensiyle geldiği için biraz basiretsiz kalıyor olabilir. Motivasyon düşüklüğü yaşıyor olabilir aklınızdaki kişiler. Yapmak istedikleri biraz büyük değişimler olabilir. Büyücü kartı bize çünkü küçük ufak tefek şeylerden ziyade biraz büyük girişimlerden ve değişimlerden veya iletişimlerden de bahsedebilir. Bu arada genel bakıyoruz şu anda.
Bunları gerçekleştiremediği, nasıl yaparım, nasıl ederim ki modunda takıldığı bir evrede olduğunu görüyoruz. Belki hayatında beklediği bir takım değişimler de şu an gerçekleşmiyor olabilir. Hayatında şu an büyük bir değişim ya da ona göre büyük olan ya da hayatına etkisini etki edecek, yani büyükten kastımız burada. Ona yeni hissettirecek, güzel hissettirecek bir takım değişimleri yaşayamadığı için de zihnen kendisini böyle hissediyor olabilir. Peki sizler hakkında şu anda, tabii ki siz bu videoyu izlediğiniz esnalarda neler düşünüyorlar diye soralım. Denge, şeytan. Şimdi bir kere bir kısmınız gerçekten bu kişiye biraz arkasını dönmüş olabilir. Burada bir kupa sekizlisi enerjimiz var ama bu bana arkasını dönmekten ziyade bu kombinasyonda şöyle hissettirdi. Bu kişiye karşı şu anda istek ve arzularınız olsa bile şeytan kartıyla bir özlem olabilir, hala duygu olabilir, bir istek olabilir, arzu duymak olabilir. Yani kalbinizde veya iç dünyanızda bu kişiye karşı koyamadığınız bir istek, bir arzu, herhangi bir durum. Buna biraz böyle arkanızı döndüğünüz ya da çok üzerine düşmediğiniz, aslında arkanızı dönmekten ziyade kendinizi biraz dengede tutmaya çalıştığınızı düşünüyor çünkü aklınızdaki kişiler. Yani atıyorum özlediyseniz çok bu duygunun üzerine gitmemek gibi. Ya da arkanızı döndünüz zaten, belki bir karar verdiniz, bir seçim yaptınız. Ama hala bir istek, bir arzu içeride bir yerlerde kalmış olabilir. Ama bu duygunun üzerine çok fazla gitmek istememek. Yani biraz böyle isteklerden, çabalardan, buradaki geçmiş durumlardan biraz uzaklaşmak istemek, kendini biraz dengede tutmak istemek. Yani bu böyle çok soğuk bir enerji gibi de değil ama daha dengede, daha böyle ruh halinizde sağlıklı sanki kalmaya çalıştığınız için çok yoğun bir şekilde bu kişiyle alakalı, aklınızdaki kişiyle alakalı meselelerin üzerine düşmemeye çalıştığınızı sanki düşünüyor aklınızdaki kişiler. Biraz böyle kendi dengenizi korumaya çalıştığınızı sizin düşünüyorlarmış açıkçası. Peki. Şunu soralım. Sizin onun hakkında ne düşündüğünüzü düşünüyorlar diye soralım.
Değnek beşlisi. Bir kere çok yoğun bir e, iç çatışmanız, kargaşanız var. Bakın burada da çok aslında benzer geldi. Bu kişiye karşı kendinizi tuttuğunuz bir durum var açıkçası. Ve burada adalet geldiği için muhtemelen ya kendinize adil olmanızdan kaynaklı ya vermiş olduğunuz karara belki bir karar verdiyseniz bu konuyla alakalı buna saygı duymaya çalıştığınız için olabilir. Ama burada kendiniz için bence biraz böyle bir enerji var. Kendinizi tutmaya çalıştığınız, çok kaptırmak istemediğiniz, çok dengenizi şaşırtmak istemediğiniz bir mevzu var ve bu da sizi bir değnek beşlisi haline getiriyor. Yani biraz kendi içinizde bazı fikirlerle çatışma halindesiniz. Atıyorum özlediğiniz, adım atmak istiyorsunuz. Bir diğer içinizdeki fikir ise adım atmamanız gerektiğini söylüyor gibi. Bunu örnek vermek için söyledim. Yani fikirsel bir ayrılığınız da var açıkçası. Ve onlarla alakalı ciddi anlamda aslında sizin de onu böyle gördüğünüz, yani karşı tarafı da biraz kargaşalı değerlendirdiğinizi, hani sanki bir adım atma enerjisine giriyor, bir geri adım atmama enerjisine giriyor gibi. Yani burada biraz karşı tarafın da sizi aslında arada yeşil ışık yaktığını, sanki Kupa Prensi enerjisiyle, ama net de olmadığını düşünüyorsunuz açıkçası. Siz onunla alakalı, onun da kendi içinde hala fikir ayrılıkları olduğunu düşünüyorum. Tam dengeyi, adaleti şu anda sağlayamadığını düşünüyorum diyor musunuz? Ama karşı taraf diyor ki e, hani sizin onun hakkında ne düşündüğünüzü sorduğumuzda benden sanki bazen adım gelecek gibi düşünüyor. Çünkü bir yeşil ışık aslında benim yaktığımı düşünüyor ama daha sonra belki de vazgeçtiğimi düşünüyor diyor. Böyle düşündüğüne göre demek ki gerçekten bunu karşı tarafta yapıyor veya böyle bir enerji gönderiyor da olabilir açıkçası. Yani sizin böyle düşündüğünüzü tahmin ettiğine göre. Peki karşı tarafın iletişim veya adım konusundaki duruşu nedir? Şu son geldiğimiz algıdaki fikri nedir diye bir soralım. Aziz. Biraz geleneksel yapıların içerisinde, inanç kalıplarının içerisinde gözüküyor karşı taraf açıkçası bu konuda. Beklenmedik bir durumla karşı karşıya gelmemek için ve şu anda eğer bir yardım, bir destek alıyorsa, şu an bir sabit bir konum, bir durum içerisindeyse bu durumu da sarsmamak adına biraz daha sabit e, durmaya çalıştığını gösteriyor. Buradaki Aziz kartı illa da partneriniz geleneksel bir yapı içerisinde olmayabilir. Olabilir tabii ki ama Aziz bize burada sabitlikten bahsetti daha çok. Özellikle eylem e, sorusuna bir cevap aradığımız için burada Aziz daha sabit düşünen, daha sabit yapılar ve değişkenlik sembolü taşımayan bir kart bizim için. Yani biraz daha sabit fikirli ya da kendi halinde kalma durumunda gözüküyor karşı taraf bu konuda açıkçası. Peki size karşı günceldeki hislerini bir soralım.
Kupa dokuzlusu geldi. Kupa dokuzlusu bizim için sevinç, mutluluk, tatminkarlık, mutlu olma, tatmin olma, dilek, arzu, istek duygularından bahsediyor. Yani sizi düşündüğünde bu durum karşı tarafa keyif veriyor gibi gözüküyor. Duygularda sorduğumuzda mutlu oluyor olabilir. Kupa dokuzlusu aynı zamanda bizim dilek kartımız, niyet kartımız. Siz hala bu kişinin dileklerinde ve isteklerinde olabilirsiniz. Duygularda bunu sorduğumuz için hala sizle alakalı bir takım arzu ve istekler içerisinde gözüküyor. Güncel enerjisinde. Bakın burada bir pişmanlık da var yalnız. Muhtemelen siz bu kişinin bir dileği ve isteğisiniz aslında. Ancak kaçırmış olduğu bir fırsat da olabilirsiniz. Şu an güncel duygularda sizin, e, sizi sorduğumuzda bir pişmanlık, kaçırılmış bir fırsat enerjisi hissettirdi bana açıkçası. Ve kılıç ası mücadele etmek istiyor tekrardan. Yani bir şeyi gerçekleştirmek istiyor. Geçmişte bunu gerçekleştirmemiş veya hiç yeltenmemiş olabilir veya gerçekleştirememiş de olabilir. Elinden de gelememiş, gelmemiş olabilir. Ama burada mücadeleye girme, bir mücadele dönemi, yeni bir mücadele dönemi başlatma isteği var duygularda. Çünkü seni düşündüğümde mutlu oluyorum diyor aslında karşı taraf. Ve sen benim için iç dünyamda bir mutluluk, bir keyif, bir tatminkarlık hissettiriyorsun. Belki hem tensel hem duygusal anlamda sizde mutlu oluyor olabilir bu kişi. Birçok anlamda birbirinize yetiyor da olabilirsiniz. Kupa dokuzusu enerjisi burada olduğu için. Ama güncelinde bir pişmanlık var. Kupa beşlisini biraz daha soralım. Kupa beşlisi duygusunu e, bu kişi biraz anlatsın bize. Tam olarak burada hissettikleri nelerdir? Kupa şövalyesi. Bu kişi size bir romantik bir teklifle, bakın bir adımla, adımlar var burada, uzatılan bir şey var. Gelmemiş ve bunun pişmanlığı var şu an güncelde. Özellikle duygusal bir geliş gördüğünüz gibi kupa şövalyesi. Bir jest, bir teklif, bir adım, jestten ziyade bir teklif gibi duruyor Tılsım Prensi ile burada geldiği için. Ama prens enerjisi de var zaten burada aynı zamanda ama imparator, yani bir şey yönetememiş bu kişi, bir şeyi başaramamış, bir sonuca gidememiş. İmparator bizim için bir amaç, bir sonuca gitmekten bahsediyor burada. Bir şeyi elde edememiş ve kaçırmış ve bunun pişmanlık enerjisi var şu anda güncelde. Pişman mı diye sormamıza gerek kalmadı yani arkadaşlar. Belki videonun sonuna doğru bu soruları da sorarım ama zaten şu an güncelinde bir pişmanlık var sizle alakalı. Peki bu duygularla ne yapmayı düşünüyorsun diye soralım aklınızdaki kişiye.
Tılsım üçlüsü, anlaşmak, uzlaşmak, fikir birliğine varmak, sizinle bir uzlaşmaya varmayı düşünüyor veya kendi kafasının içerisinde, iç dünyasında bu meseleye artık bir çözüm getirmek de olabilir. Ama tılsım üçlüsü şimdi bizim sorumuz için çok olumlu bir cevap oldu burada. Sizle de olsa, kendi iç dünyasında da olsa bir uzlaşmaya varmak burada ana tema. Güzel, yani bu pişmanlık duygusundan sonra bir ortak nokta bulma düşüncesi, eğilimi var bu kişinin. Ancak güncelindeki eylem enerjisini sorduğumuzda biraz sabit gelmişti, sabit fikirli gelmişti. Belki kendi içerisinde henüz bir uzlaşmaya varamamış da olabilir bu kişi. Zaten kendini nasıl hissediyorsun diye sorduğumuzda bir kılıç sekizlisiyle başladık. Yani şu aralar biraz böyle eli kolu bağlı hissettiği enerjilerde. O yüzden eylem enerjisi de biraz sabit yansıyor. Ama pişmanlık durumundan kaynaklı da bir uzlaşma düşünüyor, düşünüyormuş karşı taraf sizlerle. Peki özlüyor musun diye soralım. Kupa ikilisi geldi direkt. Özlüyor musun diye sorduğumda zaten sizinle yüksek ihtimalle yüz yüze gelmek ya da bir iletişim, bir temas halinde olmak, bir bağlantı halinde olmak istiyor aslında bu kişi. Ya da sizinle yüz yüze olduğu zamanları özlüyor da olabilir. Kupa ikilisi burada çok güzel bir enerjide geldi. Eğer bu kişiyle geçmişte bir araya gelebildiyseniz, bir temas halinde olabildiyseniz, bir birliktelik yaşadıysanız, özellikle kupa ikilisi gibi yani bir ilişkide yaşadıysanız bu dönemleri de özlüyor olma ihtimali çok yüksek ya da bunu arzu ediyor zaten sizle alakalı kupa ikilisiyle beraber. Peki o zaman şöyle soralım. Benimle alakalı, bizimle alakalı yapmak istediğin, gerçekleştirmek istediğin nedir diye bir soralım. Kılıç Kralı bir iletişim düşünüyor olabilir. Kafasını hem sizin kafanız hem de kendi kafasını herhangi bir konuda ya da konularda netleştirmek istiyor bir kere arkadaşlar burada. İşte burada çok kılıç enerjisi geldi. Demek ki sizin bir şeyler yaşayabilmeniz için veya şu an bir ilerleyiş sergileyebilmeniz adına önce çözülmesi gereken, kafada özellikle bitirilmesi gereken, burada E, kılıç onlusuyla bir takım meseleler var. Yani bir netlik gerekiyor, bir iletişim gerekiyor, bir karar gerekiyor burada. Kılıç kralıyla başladık ve kılıç beşlisi. Bir kere birbirinize savaşmayı bırakmalısınız. Zaten şurada tılsım üçlüsü gelmişti hatırlarsanız. Bu pişmanlıklardan dolayı ne yapmak istiyorsun dediğimizde zaten tılsım üçlüsünü vermişti. Yani uzlaşmak istiyorum. Ee, aynı fikirde buluşmak istiyorum. Yapıcı bir enerjide gelmişti karşı taraf. Burada da bakın aranızdaki bir güç mücadelesini, bir savaşı, bu kılıç beşlisi, yenmek, yenilmek teması gerçekten bir, birbirinize çatışıyor olabilirsiniz ya da soğuk bir savaş halinde de olabilirsiniz. Bunu da her zaman söylüyorum. E, illa sözlü bir durum içerisinde olmanıza gerek yok. Bir şekilde ama birbirinizle bu zıtlaşma ya da negatif, soğuk, mesafeli hallerde kalmaktan ziyade aranızdaki bir takım durumları bitirmek istiyor kişi. Sorun olan tabii ki bunu, iyi olan şeylerden bahsetmiyoruz. Olumsuz olan, soru olan, kafada soru işareti olan sıkıntılı durumları bitirme ve bir netliğe varma düşüncesi, isteği var kişinin sizle alakalı yapmak istediklerinde. Başka ne sorabiliriz? Sizden herhangi bir beklentisi var mı bu konuda diye soralım. Bu uzlaşma için ya da bu sorunları bitirip netleşmek için. Sizden beklentisi şu kupa dörtlüsü şeklinde olmamanız. Yani isteksiz enerjiler, görmezden gelmek, keyifsiz olmak ya da olmaz zaten demek. Kupa dörtlüsünde biraz biliyorsunuz ki uzatılan, var olan fırsatı görmemek vardır. Biraz böyle e, keyifsiz bir enerji ama aslında bu da biraz kılıç sekizlisi gibi bizim kendi kendimize yarattığımız, yani bir fırsat olsa bile bizim bunu görmezden gelmemiz gibi bir enerji. Yani bu kişi size bir uzlaşma fırsatıyla gelirse bir kere bunu görmezden gelmemeniz beklentisi. E, bu gerçekleşene kadar da şu psikolojide, kupa dörtlüsü psikolojisi de olmamak. Kupa dörtlüsü biraz çocuksu bir psikoloji. Zaten olmaz, zaten şöyle, zaten böyle. İşte bana zaten böyle bir fırsat gelmez gibi. Bu enerji çalıştırmamanız gibi bir beklentisi varmış karşı tarafın sizinle alakalı. Peki sizin hayatınızda ne yaptığınız, hayatınızın nasıl gittiğini, sizin nasıl olduğunuzu düşünüyorlar diye bir soralım aklınızdaki kişiler.
Kupa onlusu. Aile teması geldi burada. Ya ailenizle vakit geçiriyorsunuz ya da bu aralar biraz böyle kendi evinizde zaman geçiriyor olabilirsiniz. Ailenizle, kendi evinizde. Yani sizin için biraz böyle ev temaları. Ev teması burada soyut da olabilir. Yani kendi halinde, kendi düzeninizde olmanız. Çünkü kupa onlusunda biraz sakin, barışçıl enerjiler vardır. Yani bu aralar sizin böyle bu niteliklerde olduğunuzu, belki huzurlu olduğunuzu. Zaten karşı taraf demişti ya, senin dengede durmaya çalıştığını düşünüyorum benimle alakalı konularda demişti. Demek ki siz böyle bu aralar biraz iç huzurunuzu önemsiyorsunuz. Daha sakin kalmaya çalışıyor olabilirsiniz. Sakin de olabilirsiniz bu arada. Daha yapıcı enerjilerde, pozitif, huzurlu enerjilerde olabilirsiniz ve ayrıyetten de ya kendi e, evinizde ya da kendi ailenizde vakit ve zaman geçirdiğinizi de düşünüyor gibi gözüküyorlar. Yani sizi bu enerjide görüyorlarmış aklınızdaki kişiler. Stalk yapıyor mu diye soralım. Sizi gözlemliyor mu? Aşıklar kartı geldi. Kılıç üçlüsü. Bir ilişkiniz olduğunu düşünüyor olabilirler. Ve kupa üçlüsü. Kılıç üçlüsü ve kupa üçlüsü. Bir kere biraz sizin açıkçası ya sosyal yönden bir aktivasyon içerisinde olduğunuzu izlenimini alıyorlar. Çünkü gözlemliyor musun sorusuna bunu sorduk. Ya da bir ilişki içerisinde bulunduğunuzu veya bulunmak istediğinizi de düşünüyor olabilirler arkadaşlar. Burada çünkü bir kılıç üçlüsü var. Yani can sıkan bir durum var burada açıkçası. Kupa üçlüsü de sizi sosyal ortamlarda görüyor, dış ortamlarda görüyor olabilir. Ortak arkadaş çevreniz varsa yanlış bir bilgi aktarımı olabilir ya da siz kasıtlı olarak belki kendinizi böyle gösteriyor da olabilirsiniz tabii ki ama siz sanki başkalarıyla şu anda uzlaşıyor ve anlaşıyorsunuz. Zaten sizi bir barış enerjisinde, bir dengede kalma enerjisinde görüyor ya. Bunu başka bir el enerji de olmayabilir. Belki arkadaş çevresi, aile çevresi de olabilir ama kılıç üçlüsü olduğu için biraz böyle hani üçüncü kişiden şüphelenme durumu da ortaya çıkartıyor, açığa çıkartıyor tabii ki ama sanki siz başka bir anlaşma, uzlaşma içerisindesiniz bu kişi dışında. Bu kişiye uzlaşmaya kendi iç dünyanızda da çok yanaşmıyor gibisiniz sanki. E, dengeniz bozulmasın diye. Böyle de bir durum var. Yani çoğu sanki stalk yapıyor gibi bir e, enerji çıktı burada açıkçası. Stalk yapamıyorsa bile iç dünyasında düşündüğünde hani sen kendinle barışıksın belki, uzlaşıyorsun. Belki ailenle, belki arkadaş çevrenle, belki başka zaten kişilerle bir anlaşma, bir uzlaşma içerisindesin ya da bir iletişim hali içerisindesin ama benle değilsin duruşu zaten karşı tarafta şu anda mevcut bu konuyla alakalı. Başka ne sorabiliriz?
Geleceğinizi nasıl görüyor? Aranızdaki durumların geleceğini nasıl görüyor diye soralım. Çünkü çoğunlukla karşı taraf şu an niyet ettiğimiz kişiler eril enerji olduğu için, eril enerji içinde gidişat önemli olduğu için soralım. Kılıç dokuzlusu. Bu konuda zaten bir sıkıntı yaşadığı gözüküyor ve değnek yedilisi. Yani çok bir şey göremiyor aslında şu anda. Görememesinin sebebi bir kere sizden biraz gerçekten duvarlı enerjiler alıyor. Siz çok kendi enerjinizde olabilirsiniz bu aralar. Gerçekten dengenizi bozmamak adına enerji alışverişe çok yapmıyor olabilirsiniz. Düşünüyorsanız bile karşı tarafı mesela belli ölçülerde düşünüyorsunuzdur. Yani bu ara biraz dengelisiniz gibi. Gerçekten de karşı taraftan sizi gördüm, yani resmettiğimde bana da öyle bir portre geçti. Bu konuda gerçekten Joker'le bir sıfırdan bir başlangıç yapmak istiyorlar. Zaten aranızdaki bir takım durumları da netleştirmek istediklerini görmüştük Kılıç Kralı'nda. Bir takım zihinsel soru işaretlerini bitirmek istediklerini görmüştük. Burada da önünüzde sıfırdan bir başlangıç veya yeni bir başlangıç hiç yapmadıysanız düşünüyorlar ama kafaya takıyorlar bunda. Kılıç dokuzlusu geldi çünkü burada. Demek ki önceden çözülmesi gereken bir şeyler var gerçekten aranızda ve sizden de çok böyle şey değiller yani. Siz de çok buralı gibi değilsiniz şu anda. Bu kişiye göre baktığımızda açıkçası. Size bir mesaj vermek isteseler, bir şeyler söylemek isteseler neler söylerlerdi diyelim. Ne iletmek isterlerdi? Değnek ası. Benden gelecek fikirlere, ilhamlara, haberlere açık olmanı istiyorum diyor karşı taraf. Özellikle ani gelişebilecek. Yani bir şeyleri lütfen sezgisel değerlendir. Azize kartı. Lütfen biraz e, iç dünyanla, benimle olan bağlantınla ya bağlantı kur ya bu bağlantını koparma. Yani biraz böyle sizi de yenilik enerjisine aslında sokmak istiyor gibiler açıkçası. Kendilerinde zaten bir joker fikri var. Yeni başlangıç veya yeniden başlangıç. Size iletmek istedikleri mesajda da bir değnek ası var. Sanki ondan gelecek şeylere biraz açık olmanızı. Azize çünkü biraz böyle hem içsel bir kart bizim için, hem sezgilerimizi, kalbimizin sesini dinlemek, hem de Azize biraz negatif ve pozitifin ortasında duran bir karttır. Azize'nin en büyük özelliklerinden bir tanesi o iç dünyamızdaki o dengeyi bulmak. Yani belki de bu kişiyi çok fazla yargılamanızı ya da ön yargılı olmanızı da istemiyor olabilirler. Çünkü karşı taraf size Joker enerjisiyle geldiğinde yani ne çok pozitif ne çok negatif. Aslında sizden çok bir beklentileri yok bence ama orta noktada kalabilmek, açık olabilmek, değerlendirebilmek e, karşı tarafı. Özellikle bir bilgiyle, bir haberle, bir iletişimle geldiğinde Ön yargılı olmamak, açık fikirli olmak, haberlere açık olmak. Size sanki böyle bir mesaj iletmeye çalışıyor gibi hissettim şu anda bu kişileri. Birkaç kart daha alalım. Değnek ikilisi. Yani sizin de biraz önünüzü bu kişiyle alakalı, yani önünüze biraz bakmanızı, yani geçmişe takılmamanızı ve biraz ilerisinin de olma ihtimallerini, yani durduğunuz yerde durmayıp da bu kişiyle ilerleme potansiyelinizin olduğunu, ileriye dönük, yani bir yüzünüzün de biraz ileriye dönük olması gerektiğini sanki söylemeye çalışıyorlar. Yani bu hikayenin bir devamlılığı olacağını belki düşünmenizi de istiyor olabilirler. Aynı zamanda tamam, belki siz de bir şeyleri kendi içinizde değerlendiriyor olabilirsiniz ama hani sanki çok ön yargılı olmamanızı istiyorlar. Nedense bana hep bu kelime geliyor şu an akışta, enerjide. Ön yargılı olmamak. Bu enerji akıyor bana. İleriyi düşünürken de, olacakları düşünürken de geçmişe göre belki değerlendirmemek. Böyle bir enerji, böyle bir beklenti ya da beklenti demeyeyim de böyle bir mesajları var şu anda niyet ettiğimiz kişinin de sizlere karşı arkadaşlar. Evet, aklıma gelen sorular bunlar oldu. Anda akışta şu an güncelde bize bu bilgiler aktarıldı. Umarım sizler için faydalı olmuştur dediğim gibi. Bir sonraki açılımlarda da sizlerle tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.